Bugün pazar, Niğde Ketençimen Kayak Merkezi'ndeyiz. Dün açılışı yapıldı. Aynı zamanda Kardan Adam Şenliği'nin ikinci günü. Bugün aynı anda Niğdeliler Günü. Çünkü yılın 51. günü. Kayak merkezindesiniz. Kardan Adam Şenliği'nde eğlendiniz mi?
Daha yeni geldik, daha bakıyoruz, etrafa bakıyoruz. Yeni geldik daha.
Niğdeli misiniz?
Evet, köyündenim.
İlk kez mi geliyorsunuz?
Evet, ilk kez geliyorum.
Peki nasıl buldunuz?
Güzel, çok güzel. Bayağı güzel. Yani şu pist biraz daha uzun olsa daha iyi olurmuş.
İlk kez mi geliyorsunuz?
İlk kez geliyoruz. Güzel bir yer olmuş. Daha da geliştirilmesi inşallah temennimiz. Niğde'miz geri kalmış bir yer ama böyle etkinlikler sayesinde daha da inşallah ileriye gidecektir. Temennimiz bu yönde. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ketençimen Kayak Merkezi'nin açılışı yapıldı. Bugün Kardan Adam Şenliği'ndeyiz.
Evet.
Memnun musunuz?
Memnunuz. İlk defa geldik. Yani daha önce duyuyorduk. Şenlikli olunca daha bir şenlikli oldu. Çok güzel oldu. İnşallah bu tür organizasyonlar devamlı olur. Yani en azından böyle bir şeylerle insanlar bir stresini atar. Özellikle kış gününde, pandemi şartlarında çok iyi oluyor.
Eğlendiniz mi Kardan Adam Şenliği'nde?
Valla eğleniyoruz. Çocuklar eğleniyorlar. Kızağa biniyorlar. İşte motora bindiler. Biz de çay içiyoruz. Size de çay ikram ederiz.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Sağ olun.
Merhaba. Eğleniyor musunuz?
Yo.
Sevmedin mi burayı?
Seviyor da kayıyorum.
Kaydın, kaymak güzel mi?
Zirveye kadar kaydım de. Çık kayıyorum.
Zirveye kadar kayacak mısın?
Kayıyorum.
Peki başka kardan adam yapmak istiyor musun?
İstemiyorum.
İstemiyor, sevmiyor musun kardan adam?
Sevmiyorum.
Sadece kayacak mısın?
He, kayıyorum.
O zaman sana iyi kaymalar diliyorum.
Tamam.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba. Kaydınız sanırım.
Evet.
Evet, nasıl memnun kaldınız mı Ketençimen Kayak Merkezi ve Kardan Adam Şenliği için?
Yani güzel. Güzel olmuş. Evet. Memnun kaldım.
İlk kez mi geldiniz?
Evet.
Nereden geliyorsunuz? Niğde'den mi?
Niğde'den.
Evet. Sanırım ufak var. Sevdin mi kayak? Nasıl?
Evet, iyi.
İlk kez mi kayıyorsun yoksa daha önce kaydın mı?
İlk kez kayıyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz Kardan Adam Şenliği için?
Gayet güzel bir yer yapmışlar. Teşekkür ediyoruz herkese. Emeği geçenlere sağ olsunlar.
Biz teşekkür ederiz. Çocuğunuzla birlikte kaydınız.
Evet, çok eğlendim ve bir daha da bekliyoruz. Bir dahaki haftaya inşallah.
İlk kez mi geldiniz?
Evet, ilk kez geldik.
Peki daha önce farklı kayak merkezlerine gittiniz mi?
Yok, gitmemiştim. İlk defa buraya geldim ve çok eğlendim.
Haydi bakalım. Şimdi sonradan almıyor. Bu yaş bitti çünkü. Sen
Niğde'nin ilk kayak merkezi, ne düşünüyorsunuz?
Yani güzel, eğleniyoruz özellikle çocuklar için.
Ya biraz daha dizayn edilse, hani alanlar, kamelya alanları biraz daha fazla varsa daha güzel olur.
Bizim yeğen amca dedi, şu beni kaydır dedi o yüzden.
Eğleniyor musunuz?
Evet, çok eğleniyoruz. Bilhassa çocuklar çok eğleniyor. 2 seneden beri bugünü bekliyorduk. Başta başkanımıza, sonra valimize, diğer görevlilere çok çok teşekkür ediyoruz. Bu ketençimeni bize sunduğu için.
İyi eğlenceler.
Sağ olun, teşekkürler.
Eğleniyor muyuz?
Çok. Evet, ilk defa geldim. Eğleniyorum. Ya okuldan böyle stresten uzaklaştım biraz. Çok eğlenceli karlar.
Herkesin gönlünü yapmak istiyorum. Neden diyorum 30 gün yapalım? Neden? Herkesi mutlu etmek için.
Eğleniyor muyuz?
Ay vallahi çok güzel oldu. <laughs> Harika. Değdi yani geldiğimize.
Bugün sıcak aynı zamanda.
Evet, bilmiyorduk bu kadar sıcak olacağını. Biraz da fazla giyindik. Yandık yani, kendimizi karartıyoruz.
Neler yaptınız?
Vallahi biz hiçbir şey yapmadık. Direkt buraya çıktık. Böyle karlarda eğleniyoruz.
Karlarla.
Aynen.
Peki Niğde'miz için Ketençimen çok güzel oldu. Bunun dışında farklı şeyler de olsun istiyor muyuz? Neler isteriz?
Ya ki, burası gerçekten Niğde'miz için çok güzel oldu. Bir de ayrıca kendim için değil, yani bütün Niğdeliler için istiyoruz ki büyük bir böyle şeyimiz olsun. Parkımız olsun. Yani ailecek gidebileceğimiz, gezebileceğimiz, çocukların eğlenebileceği büyük bir park olsun istiyoruz.
O zaman bundan sonraki talebimiz
Park.
aile parkı.
Aile parkı, evet, inşallah.
Eğleniyor muyuz?
Evet.
Ne yazık ki eğleniyoruz.
Çok fazla.
Karlar içinde eğleniyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de zaten ilk defa geliyorum ben buraya. Daha önce gelmiştim de bu kadar eğleneceğimi düşünmüyordum aslında.
Çok memnun görünüyorsunuz.
Evet, çok memnunuz. Hafta sonunda olsa evden dışa çıkmak bize çok iyi geldi. Çok fazla giyinmişiz. Şu anda daraldım. Karın içinden çıkamıyorum.
İyi eğlenceler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Peki Niğde'miz için yapılmasını istediğiniz farklı şeyler de var mı?
Sağ olasın. Valla şimdi bu kış şey eğlencesi çok güzel olmuş. Gerçekten ilk defa geldim. Çok memnun oldum. Yaz içinde böyle bir şeyler düşünülürse yaz eğlenceleri çok memnun oluruz.
Aqua parklar olabilir tabii ki, böyle yeşil alan, tarımla ilgili öyle şeyler, çocuklara eğitici, öğretici, tarımla ilgili büyük tarlalarda, böyle tarlalarda gezmek isteriz, bir şeyler ekip dikmek isteriz veya toplamak isteriz, hobi bahçelerimiz olsun isteriz. Böyle. Sen bana sorarsan ben daha çoğaltırım.
<laughs> Vallahi biz de zevkle dinliyoruz o zaman.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Karlar içinde ne güzel bir görüntü.
Evet, çok güzel. Beğendiğimizden daha güzel bir yer olmuş. Çok güzel.
Sadece şenliklerde mi geldiniz? Daha önce gelmiş miydiniz?
Daha önce gelmemiştik. İlk defa geldik.
İsmini duyduk ama ilk defa geldik.
Evet.
Hava güzel, ortam güzel, çok güzel.
Evet.
Beklediğimden daha güzel. İsmini duyuyorduk ama ilk defa geldik.
İyi eğlenceler. Teşekkür Eğleniyor muyuz?
Sağ olun.
Hem de nasıl? <laughs> Nereden geldiniz?
Niğde'den.
Merkezden.
Evet, merkezden geldik.
Bugün ilk kez mi geldiniz?
İlk defa geldik, hiç gelmemiştik yani. Ablama ayarttım, öyle çıktık geldik.
Neler yapıyorsunuz?
Vallahi biraz orada eğlendik işte. Şimdi de etrafı gezmek için çıktık buraya. Bir poşet verdiler elimize, bakalım kayar mıyız artık?
Niğde'ye de yakın.
Evet, yakın. Hemen orada şeyin özel idarenin de servisleri varmış. Çıktık geldik.
Peki iyi eğlenceler diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kaymayı sevdin. O zaman ben seni tutmayayım, bir kez daha kay. Tamam, iyi eğlenceler. Eğleniyor musunuz?
Hem de nasıl. Çok eğleniyoruz.
Sevdiniz mi burayı?
İyi, sevdik yani. Gelsin, yeter ki yatırım gelsin.
Geldik, nasıl karlar yığmışsınız buralara.
Geldik ya, tam gençlerin yeri kızım.
Gençlerin yeri mi? Ama bakın ne güzel sıcacık böyle.
Yine sıcak iyi.
Evet.
Çok iyi sıcak yine. Biz korktuyduk soğuk değil ya. Bir görelim diye geldik, ziyaret edelim orayı dedik.
Çok güzel yapmışsınız. Beğendiniz mi? Güzel mi?
Beğendik, güzel.
Çocuklar, torunlar mı geldiler? Eğleniyorlar mı onlar?
Onlar eğleniyor, biz de dinleniyoruz.
Siz de izliyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Nereden geldiniz?
Niğde'nin içinde.
Niğde merkezden.
Ben de Niğde merkezden geldim.
Nerelisiniz?
Ben Narkoyluyum.
Kayserliyim.
Kayserilisiniz.
Kayseri'de Uç köyünden otururum.
Peki Erciyes'e gittiniz mi? Erciyes Kayak Merkezi'ne.
Çok oldu kızım, gittik.
Orası mı güzel, burası mı güzel?
Burası pek kalabalık. Orada güzel de.
Burada 2 gündür şenlik var. Kardan Adam Şenliği. Ondan dolayı bu kalabalık.
Burada güzel kalabalık.
Evet.
Peki size iyi seyirler.
Tabii, size de, size de.
Görüşmek üzere. Merhaba.
Merhaba.
Salep içiyoruz.
Evet.
Şifa olsun.
Teşekkür ederiz.
Nereden geldiniz?
Adana'dan.
Teşekkür ederiz.
Hoş
Beğendiniz mi Ketençimen Kayak Merkezi'nizi?
Çok beğendik. Çok güzel. Güzel bir yatırım. Çok güzel olmuş. Valimize, belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bunun tekrar devamını dileriz. Biraz da yeşil bir alan olsun.
Yeşil bir alanımız da olsun.
Evet, tabii şöyle ağaçlar çok hani kayak merkezinde değil ama biraz da göze hitap etsin. Yeşil alanımız, ağaçlarımız olsun. Ben de katılıyorum arkadaşıma gerçekten. Yani bir ağaç
Ağaçlandırma olsun diyorsunuz. Bir de onun dışında bir şey daha söylediniz.
Teleferik.
Teleferik de olmalı diyorsunuz burada. Bu güzelliğe güzellik katar.
Evet.
Memnun kaldınız mı Ketençimen Kayak Merkezi'nden?
Çok memnun kaldık. Gayet güzeldi. Her şey güzel. Fiyatları uygun. Gayet güzel, memnun kaldık. Çocuklarla eğleniyoruz.
Siz beğendiniz mi küçük hanım? Kaydın mı? Güzel mi kaymak? Peki sen bir şey söylemek ister misin? En çok burada neyi sevdin?
Çok güzel. En çok kaymayı sevdim.
Zaten bir eksik sanırım.
Tek eksik teleferik mi diyorsunuz?
Sanırım.
Evet.
Çok güzel.
Zaten ben Melendizliyim, sürekli gelip giderken buraya şey diyor da hoşumuza gitti, güzel olmuş.
Evet. Peki önceden burası nasıl? Aklınıza gelir miydi böyle bir yer olacağı?
Gelmezdi. Dümdüz ovaydı, yeşilliydi, çayırıydı.
Belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çok hoşumuza gitti.
Niğde'de çok böyle gezilecek yerlerimiz yoktu. Bura bir halkımız için değişiklik oldu. Güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
2 gündür burada. Çok hoşumuza gitti.
Evet. Ramazan'da da etkinlik olur herhalde diye düşünüyoruz. Ramazan'da da.
Ramazan etkinlikleri mi istiyorsunuz
Yani evet, o şenliklerini orada sordular. Yani herkes like'lıyor belediye başkanının şeyini, hesabını falan. Yani olsun isteriz gerçekten. Belki fırsat olmaz da.
Yazın da piknik alanı Yazın da piknik alanı olsun.